Merhaba, El İşi Keyfi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu şekilde e, salatalık kabuklarıyla ve maydanoz köküyle çöpe gidecek malzemelerle hep birlikte detoks suyu hazırlayacağız. Tamamen çöpe gidecek atık malzemelerden gün içinde tüketebileceğimiz detoks suyu hazırlıyoruz. Evet, sizlerin de çöpe gidecek atık malzemeleriniz hazırsa hep birlikte detoks suyu hazırlayalım. Evet, kurutulmuş bu şekilde limon ekliyorum iki tane. Eğer sizlerin elinizde taze varsa taze de ekleyebilirsiniz. Bu şekilde kurutulmuş zencefil kökleri de ekliyorum detoks şişemin süzgeç bölümüne. Evet, kapağını da kapattıktan sonra şişemin içerisine yerleştiriyorum süzgecimi. Suyunu da ilave ettikten sonra detoks suyumuz hazır. Afiyetle içebiliriz. Kanalıma abone olmayı, tabii ki videomu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın. Farklı projelerde görüşünceye dek sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.